Çok enteresan bir konuk. Birlikte tanıtacağız size.
Murat Kazgan, çok alışık olmadığımız bir tabirle kafes dövüşçüsü. Üzerine bahisler oynanan, gece kulüplerinde düzenlenen binlerce kişinin takip ettiği ama aynı zamanda dünyada birçok ülkede yasak olan ve ülkemizde yapılmayan kafes dövüşüne Türkiye'den çağrılan tek sporcu. Onunla kafes dövüşünü, tehlikelerini ve yaşadıklarını konuşacağız.
Murat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi ben anlatmayayım, sen kendini bir anlat. Çok enteresan bir durumu var Murat'ın. Dövüşçü mü demek lazım sana?
Evet, dövüşçü.
Ne dövüşçüsü?
Bizim kafes dövüşü olarak geçiyor. Türk insanları aslında bu şekilde daha iyi anlayabilirler kafes dövüşü olarak ama asıl adı MMA, yani Mixed Martial Arts, karma dövüş sanatları anlamına geliyor. 90'lı yıllarda başlayan bir spor bu. Daha çok dövüş olarak uzak doğuya dayanan bir spor değil bu. 90'lı yılların başlarında UFC adında bir organizasyonun başlattığı bir spor aslında. Nasıl olan bir şey bu? O zamanlar bilirsiniz bütün branşların ustaları, hocaları herkes kendi branşlarını överler. İşte Kung Fu, Karate, Kickbox, Aikido gibi birçok branş çatışmıştır zamanında. Bu organizasyonun amacı hangi dövüş branşının daha başarılı olacağını göstermektir işin aslında. Bu organizasyonda birçok dövüş ustası, dövüş antrenörleri, dünya şampiyonları, Kung Fu şampiyonu, Kickbox, Thaibox gibi birçok branşın ustaları bu organizasyonda toplanmıştır. O zamanlar bu iş kuralsız olarak yapılıyordu. Yani bu işte kafa atmak, saç çekmek ve çıplak elle yapılıyordu. O zamanlar çok daha sertti bu iş. Sadece hangi branşın gerçek olduğu kanıtlanması çabasındaydı her şey. Daha sonralardan bu işin ilk yıllarda Brezilyan Jiu-Jitsu ustalarının üstünlüğüyle devam etti. Bu üstünlük Brezilyan Jiu-Jitsu'yu önce bir açıklayayım size. Brezilyan Jiu-Jitsu diğer sporlara göre biraz daha farklı bir spor. Rakibi hemen yakın mesafeye gelip yere alınan bir spor. Diğer bütün dövüş branşları ayakta olarak geçiyor. Fakat Brezilyan Jiu-Jitsu yer dövüşü. Yerde tamamen dövüşerek geçiyor. Burada rakibi boğarak ya da kollarını, bacaklarını, eklemlerini ters yöne çekerek rakibi boğarak ya da pes ettirebiliyorsunuz.
Diğer bütün spor ustalarının yanında bu spor yerde dövüşmeyi öğretiyordu. Çünkü diğer bütün spor hocaları hepsi kickbox, Thaibox gibi birçok branşta üstün olmalarına rağmen yerde dövüşmeyi kesinlikle bilmiyorlardı. Bu yüzden Brezilyan Jiu-Jitsu ustalarının üstünlüğüyle geçti bu yıllar. Ondan sonra bütün ustaların hepsi kendi arsenallerine bu branşı eklemek zorunda kaldılar. Ekledikten sonra yavaş yavaş MMA doğmaya başladı. Çünkü işte kickbox yapan adam güreş çalışmak zorunda kaldı. Ya, çünkü bir güreşçi geldiği zaman onu hemen yere indirebildi. İşte bir güreşçi geldiği zaman baktı yumrukları zayıf, boks çalışmak zorunda kaldı. Birçok branşın ustaları kendi branşlarına farklı farklı branşları ekleye ekleye bu MMA karma dövüş sanatları ortaya çıktı.
Peki sen hepsini yapıyor musun?
Ben kickbox ve Thai box'ta siyah kuşağım.
Neler yapıyorsun?
Aynı zamanda tekvandoda da siyah kuşağım. Uzun zamandan beri güreş çalışıyorum.
Hı hı.
Evet.
Süper. Peki görelim mi bir lütfen sizin... Oh, görüyoruz bile.
Evet.
Looks like an interesting match between grappler and striker. Daniel Thomas, a very experienced competitor, a good submission specialist as well. And Murat, a very, very strong striker.
Yeah, and I think you're quite right there, Daniel. Denzel went straight for the clinch it up. Oh, guillotine on for Murat at the moment. Is it tight? It's hard to tell from here, but obviously knows his way around the ground as well.
Ayak yok, kesinlikle ne gibi bir şey yok.
Ya öldü galiba, okuyacağım maskesi var.
Orada rakip ya pes ediyor. Eğer pes etmezse son anda olabilecek en kötü şey rakip bayılmış oluyor. Zaten birçok branştaki ustalar mecburen pes etmek durumundalar. Çünkü pes etmezlerse her ay dövüşleri oluyor. O zaman herhangi bir eklem sakatlığı olduktan sonra 6 ay bir sene dövüşemeyecek oluyorlar. O yüzden isteyen istediği zaman da pes edebiliyor. Burada da gördüğünüz gibi rakibi ayakta boğuştuktan sonra hemen yere alıp yerdeyken...
Bu ne ya? Uçuyorsun sen Murat burada. Bu nasıl şey anlamadım.
Evet.
Sen herhalde daha çok kazanan mı oluyorsun?
Şu ana kadar öyle oluyor, evet.
Öyle mi oldu? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Kupa, madalya ne?
Evet, şimdi bizim organizasyonlarda
Şey olarak çok güzel yalnız. Hepsini al birer poster yap evine koy.
Kesinlikle. Tam bir reklam yıldızı gibi.
Evet çok.
burası İsveç kampı.
Peki sen niye böyle bir spor seçtin? Deli misin?
<laughs> Yok, aslında bilinçliyim.
Ha?
Evet.
Aa, cevap hazır. Ne?
Baksana burasında bile pitbull var. Karakterinde canavarlık var hayatım. Ha, baksana şuraya da pitbull koymuş.
Evet, lakabım Lord Pitbull.
Lakabı?
Evet, Lord Pitbull.
Lord mu?
Bak görüyor musun?
Evet, Lord Pitbull. Evet, İngiltere'deki arkadaşım Sami Berik vermiş.
Lord Pitbull.
Bir dakika bir reklamlara girelim de heyecanla şimdi ne olduğunu anlamadım. Deli midir nedir bu çocuk reklamlar? <laughs>
Fi Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hülya Avşar Soruyor, reklamlardan sonra devam edecek. Fi Yapı'nın katkılarıyla hazırlanan Hülya Avşar Soruyor, devam ediyor.
Evli misiniz?
<laughs> Şimdi aslında hani benim oğlum yaşında neredeyse.
Ha?
Şimdi düşünüyorum benim oğlum böyle bir şey yapsa ne yapardım? Öldürürdüm onu be.
Sen öldürmezdin.
Niyeyse.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben Hülya'yı tanıyorsam bayılır, bir de maçlara gider beraberce.
Değil mi? Bir de olabilirdi de bilmiyorum ama yani nasıl?
Muhakkak. Senin zaten bir oğlun olmalıymış.
Olmayacağı ne malum?
Yani vallahi yapmalı, sana erkek evlat çok yakışacak.
<laughs> Kısmet hayırlısı neyse olsun. Peki sen deli misin oğlum?
Neden?
Deli misin sen, bunu niye seçtin bu mesleği?
Bu aslında öyle gelişmedi. Benim daha geçenlerde bile eski fotoğrafları karıştırırken 2-3 yaşında bir fotoğrafım var. Onda bile şu şekilde bir duruş falan yapmışım. Herhalde doğuştan gelen bir şey bu.
Kaç kardeşsiniz?
Üç kardeşiz. Bir ufak bir erkek kardeşim var.
Onlar da erkek mi?
Bir de abim var.
Üç erkeksiniz.
Evet.
Onlar uğraşıyor mu bu?
Kardeşim yapıyor. O da şu an Türkiye'nin en genç MMA'cisi. 15 yaşında. 6 yıldan beri yapıyor.
Ay peki bir şey.
Peki tehlikesi yok mu bunun?
Şimdi bu spor diğer sporlarına nazaran Türkiye'de özellikle hiç bilinmediği için biraz da aslında aydınlatmak istiyorum. Diğer spor branşlarına göre çok daha az darbe alıyorsunuz. Çünkü mesela bir boks müsabakasında aynı roundda rakibi yere düşürebilmek için belki de kafanıza 200-300 tane yumruk yiyorsunuz. Ve her alınan yumrukta beyin bilindiği gibi kanama yapıyor. Fakat bu sporda birçok branş kullanıldığı için ayakta boks, Thai box, kickbox, yakın mesafede judo, güreş, yerde Brezilyan jiu-jitsu, işte ground and pound dediğimiz rakibi yerde kontrol edip istedikten sonra vuruş veya kırış yapabilme. Birçok şeyi düşünmeniz gerekiyor ve bunu gerçekten saniyenin onda birinde karar vermeniz gerekiyor. Büyük bir stratejiyle ilerleyen bir şey. O yüzden boksta olduğu gibi bir kere eldivenler boks eldiveni gibi büyük eldivenler değil. Rakibin sadece kendi elini koruması için yapılan eldivenler ve rakibi tutmanızı da sağlayan eldivenler.
Daha rahat tabii.
O yüzden